Bu Furkan şöyle geçebilir miyim? Biraz hızlandırabilir misin? Biraz hızlandırabilir misin? Yağlı mı bu boru? Biraz daha hızlandırabilir miyiz?
Bak bunu kim çıkartıyor değil mi Hakan? Kim çıkartıyor?
Bak görüyor musun? Hız artınca, hız artınca sıcaklık daha şey oluyor.
Düşüyor.
Yani böyle altı yüz elli dereceyi kolayca ayarlayabilirsiniz.
Tamam.
Evet. Yani üç tane parametre var. Sıcaklık, güç ayarı, hız kontrol. Bunları operatörün optimize etmesi lazım. Deneyerek, çalışarak sıcaklığı optimize edecek. Yalnız şey sisteminiz çok güzel olmuş. Makaralama sistemi. Kapattın mı Serkan?